Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Warzone Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben FANZELL. Ee, bir tane izleyicimiz şey demiş. Abi şeyi paylaşabilir misin? Kontrolleri. Popüler kopya kullanıyorum. Buradan bak seçip şey yapabilirsiniz. Kendiniz ayrıyetten düzenleyebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Buna giriyorum. Bunlar açık. Merdivenin iniş kalkışları kapattım. İki tane ateş tuşu var. Birini şuraya koydum. Sağ köşeye, şuraya. Her neyse. Onu kullanmadığım için haritayı kare yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yuvarlak yaptığınız zaman U A V bastığınız zaman sol en köşelerdeki adamlar gözükmüyor. Kare olduğu zaman görebilirsiniz daha rahat. Done'ye basalım. Gameplay bu şekilde. Yavaşça geçiyorum. Görün diye. Interface şu şekilde. Sensitivity de bu şekilde. Hızlı yaptıysam hızını düşürüp bakabilirsiniz. Grafikler bu şekilde. High'de kullanıyorum, low'da değil. Batarya değil de performansta kullanıyorum. Bu şekilde. F O V doksan al. Ben bunu doksan alacaktım da. Bu kadar arkadaşlar. Zaten şu anda İspanya, Germanya, Almanya'ya daha yeni, İspanya'ya daha yeni geldi. Oralara şeyler daha yeni açıldı. Sunucular. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. dört kişiyiz abi, bakalım. Bunun İngilizcesini bilmiyorum abi. Çok P U B G oyuncusu değilim. Ben Call of Duty'ciyim. Yani Call of Duty Mobile'de de oynamadım zaten. Bu kadar da benim gözümde iyi bir oyun değil. Ben Warzone'un çıkmasını bekliyordum. Ama çıkmadı. Biz gene kaçak yollarla bir şeyler yapmaya çalıştık. Bugün de karşınızdayım. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür eder. İyi seyirler dilerim canlar. Düşeceğim mi kardeş? on sekiz bir şey olana kadar şunu oynayalım ya. Sonunda sesini duydum. Sonunda kardeşim. Yap lan.
Hadi şekilli öldür. Mermi kullanmıyorum abi. A R mermimiz az. Şu anda elimde iki tane A R var. Lan bunun mermisi yokmuş. Onu elektriğe sok. Stun yesin. Şuraya bir bomba at abi. Zırhı kırıldı. Gir. Neredesin? Son anda gördüm seni. Kanka kusura bakma böyle öldürüyorum ama. A R diyorum. Ama of, bu pompalının mermisini diyeceğim de. Tamam varmış. Bak abi kafayı yersin, hala S M G çıkmadı. Aa, hala çıkmıyor. Heh. S M G. Sonunda abicim. Sen nasıl yemedin sen? He? Sen nasıl yemedin? Tamam çıkar şeyi ya kasık. Hemen önümdeler. Çok iyi. Kaldırmıyorum oğlum. Kaldırmayacağım. Ne yapıyorsun yap. Faydanız yok zaten. Bak şurada bak. Ben oraya izleyeceğim de buradan çok açıktayım. Kırık. Kanka kırık şekilde o şekilde yenilir mi? Kırıksın. Hani nerede?
Sıkıntı yok, maskem var herhalde. Problem değil. Kırık. Öldü. Harika bir video abi. Harika bir video bak. Beyler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğeni atıp like atmayı unutmayın. Allah'ım ikisi de güzel şey. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun canlar.